Öncesinde hayırlısı olsun demek istiyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Tebrik ediyorum sizleri.
Çok sağ olun her şey için.
Aylar evvelinde bir program yapmıştık bugünden alakalı. Ve zaman çok hızlı geçti. Günü yaşıyor olduk. Yapmış olduğumuz programı bugün yaşayabildik mi? O hayali bugün yaşayabildik mi?
Evet, damat terli. Demek ki düğün güzel geçmiş ki damat çok oynamış. Yani hiçbir şey görmeden geldiğimizde hava işte kış zamanıydı, çiçekler açmamıştı. Yağmur yağdığından dolayı yerler çamurdu, ortamda hiçbir şey yoktu. Sadece sizin sözünüzle biz güvendik, inandık. Ondan sonra geldiğimizde bambaşka bir ortamda en iyi şekilde ağırlandık. Duyduklarımız da zaten bizim için çok önemliydi. Çevremizdekiler işte son zamanlarda gördüğüm en iyi düğün, en iyi düğün yeri vesaire gibi yorumlar aldım.
Aynen.
Bu benim için çok önemliydi. Birilerini tatmin edince kendini daha çok tatmin oluyorsun. O yüzden çok şükür kazasız belasız bütün günü atlattık. Düğünümüzden de çok aşırı memnunuz. Sizlerden çok sağ olun her şey için.
Aynen.
Çok teşekkür ederiz.
Peki organizasyonla alakalı bir şey sormak istiyorum. En heyecanlı, en heyecan duyduğunuz tarafı neydi desem ne söylersiniz?
Aynen yani gerçekten hayal ettiğim gibi bir özellikle hani şu ortam benim gerçekten hayal ettiğim gibiydi.
Hı hı.
O mesela beni çok mutlu etti.
Aynen.
Gerçekten hayalimdeki düğün konsepti buydu. Daha samimi böyle herkesle iç içe, herkesle işte daha oturup sohbet edebildim, kalktım oynadım. Benim için buydu yani.
Sizin bu anlamda unutamayacağınız an, hani aradan yıllar da geçecek olsa, düğünümdeki hiç unutamayacağım an buydu diyebileceğiniz bir an.
Aynen o. Yani siz olursunuz.
Aa, sağ ol.
<laughs>
Çok
Ay, aynen ilk
Her şey
teşekkür ederim.
tanışmamız da
çünkü
<laughs>
olabilir.
şeydi hani herkes düğün yeri arar, birileriyle konuşur, pazarlıklar yapar.
Evet. Evet.
Yani bir tane arkadaşımın cümlesi şeydi hani bu İstanbul'un böyle ortasında yer alsa zaten burası çok şaşalı, çok daha şey böyle herkesin ilgi göstereceği bir yer olur
<laughs> Evet.
Evet.
falan diye. O anlamda gerçekten her şey için çok teşekkür ederiz.
Evet.
Aynen öyle. Çok sağ olun.
Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum. Bir kez daha tebrik ediyorum.
Çok sağ olun.
Bizi mahcup etmediniz misafirlerimize karşı.
Aynen her şey için çok sağ olun.
Bunları duymak çok güzel. Mutluluk verici.
Gerçekten. Çok çok içten söylüyorum ben bunları. Normal.
Ne mutlu bunları duymak.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum. Umuyorum ömrünüz de bu güzellikle devam ediyor olur.
Çok sağ olun.
Hep birbirinizi böyle seviyor olursunuz. Ve bu aşkla umuyorum bir ömür yaşıyor olursunuz. Bir kez daha dediğim gibi tebrik ediyorum.
Çok sağ olun.
Ve sizlere mutluluklar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Hayırlısı olsun.
Her şey için
Amin.
Çok sağ olun.
çok sağ olun.
Tell me that you're leaving. My belly hurts and my heart is hardly beating right.